Hepinize selamlar arkadaşlar. Leo Kemeri Bebek kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle gameplay, ranked gameplay videomuzla karşınızdayız. Ve bakalım bugün de sizlerle hangi kahramanla karşınızda olacağız. Ve sizlerden ricamız arkadaşlar, videolarımız karşınıza ilk defa çıkıyoruz arkadaşlar. Ben Yavuz ve sizlere tank gameplay ve support gameplayleri videosu çeken bir kanal olarak karşınızdayım. Ve sizleri mümkün olduğunca eğlendirmek için komik içerikler ve komik montajlar bile hazırlayan bir içerik üreticisiyim. Bilginiz olsun. Eğer kanal hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar abone olmayı ve eğer videolarım da ilgini çekiyorsa like atıp yorum atarsan beni mutlu edersin. En azından bunlar da keşfette öne çıkmamız için yardımcı olacak temel nitelikler ki bunları unutmayın diyoruz. Ve şimdi sizlere hızlı bir şekilde maçımıza başlatıyorum.
Go ahead, be gone with it. Go ahead, be gone with it.
Bana güvenebilirsin.
Bazı anlaşmazlıklar sebebiyle iki tane Gürcistan attı arkadaşlar. Maalesef ki mid oynamak zorunda kalacağız ve Nana oynayacağız. Nana en azından şu anlık buff'lı olmasına rağmen belki işimize yarayabilir. Hasar kasacağımızdan dolayı. Karşıda bir Odette Jason kombosu var. Bayağı bizi zorlayabilirler. Rakip tabii ki de Türk atmış. Bize de yaklaşık 3 tane Avrupa atmış. 2 tane Epic var. Çünkü profillerini inceledim arkadaşlar. Şu Sun'la Angela'nın. Zaten Sun daha yeni efsane olmuş arkadaşlar. Yani efsane 5'te. Çok saçma bir takımla eşleştik ama dur bakalım. Sonuçta her şey bitmişti. Nana aldık. Hasardan büyük ihtimal bunu karşılayabiliriz gibime geliyor. Sürekli ani hasarlar atacak olan itemlerden çıkmaya çalışacağım. Umarım ki kazanabiliriz. Bir yandan da sizlere bu Nana'nın da videosunu çekmiş olayım. Buff'lı olmuşken arkadaşlar şu an tercih edilme olasılığı yüksek. Çünkü biliyorsunuz ki beceri 2 yeteneği çift olarak, yani bir yere atıldığında yer etrafında dost bir takım arkadaşı varsa ona da yansıyabiliyor arkadaşlar. Yani çok normal bu olması. Bir de ultisinin hasarı biraz arttı diye biliyorum. Yanlış olmasın. Şöyle iki level'ımızı olalım. Sadece beceri ikimizin arkadaşlar artık belirli bir süre içerisinde, yani 3 saniye içerisinde kalıyor ortada. Oldu oldu diyor, yoksa giremezsin diyor. Bakın mesela 3 saniye geçtikten sonra kayboluyor diyecektim ki bir anda rakibe çarptı ama olsun. Büyük ihtimal çaldıracağız biz bunu. Evet, çaldırdık.
Tamam, aldık. Rahat bir şekilde. Adam mavisini almışken gitti bir de. Bu bizim için bir kar. Alev atışıyla gitti. Erime süresinde biraz düştü herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Şöyle bir altınlarımızı almaya devam edelim. Şimdi Hanabi'ye gitsem bir fayda olmaz çünkü beceri 1 ile korunma olasılığı var. Minstar'a gitsem Minstar korunamaz. Yani her şekilde indirme olasılığım var. O yüzden şu an full bir beceri 1'i fulllemeye çalışacağım. Bakalım nasıl bir gidişat olacak. Sürekli kitle kontrol yiyoruz. Bu biraz sıkıntılı. Odette'in de bayağı büyük bir hasarı var arkadaşlar. Yani çok fazla hafife alınmaz bu karakter. Onu oraya kilitledim de koçum, adamın piskesi var zaten. Angela'cığım git git. Ya bir işime yaramayacaksın zaten şu an. İşime yaramaz şu an bu Angela. Aşağıya gideyim diyeceğim de San kesti herhalde. Yok, kesemedi. Bir tavşan bir ulti atmama yeter herhalde. Tamam, kestim. Tamam, ikinci killimi de aldım. Bu da bana yeterli. Odette ultisini atmış. AP hasarım fazla olduğu için pek bir şey de yapamıyorlar.
Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Odette'in ultisi yok diyeceğim. Geçmedi. Ultisini <laughs> direkt kullanmış. Ben şöyle kaçma yolundan gideyim diyeceğim de. Bu adam ölecek büyük ihtimal ya.
Boşa geçmiş bir gündür.
Yetişebilir miyim? Evet, birine yetiştirdim. Minyonlar midde birikmiş. Hemen gidip almam lazım. Takımda benim dışında şu an kill alan yok abi. Kaplumbağayı bile alamadılar yani.
Her şeyimi paylaşırım. Çünkü
Ama bir Jason bana Odette'le combo yaparsa ölme riskim çok var. Tamam, Hanabi'yi kestiler.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Kime hasar işledi orada bilmiyorum ama Chloe'de doğru gidiyorlar. Biz gitsek bir şey yapar mıyız? Atlayamadı. Boşa gitti diyecektim ki açmayacağım alev atışını. Çünkü kaçma olasılığım var zaten. Ah be. Biraz daha şuraya gelseydi direkt ölme olasılığı varmış.
Alev atışı ile keser miyim diyecektim de. Of, bu gölge atacak. Tahmin etmedim. Direkt biliyorum çünkü. Of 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 of. Aslanım benim. Ölmedi ya. Bariyer bastı. Kolayca kaçabildi. Hala pasifim duruyor arkadaşlar bu arada. Hemen şu akıllı asayı bir çıkmaya çalışayım.
Beyler bana güveniyor musunuz?
Hayır abi.
Bir siktirin gidin o zaman.
Evet abi.
Lan bana niye ulti attın?
Annem başkalarını
Zaten base'e kaçtım. Neyine? Ay. Jason'ı kesmesi lazım. Ben oraya gelene kadar bunlar bir şey yapamaz ki. Tamam, bunu gene kestik. Aha oradayla. Bir de üstüne stunlayalım. Neyse. Bana kalmadı ama olsun.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Buraya atlamak zorunda kalabilir. Kalmadı. Of, son anda. Bayağı bir hasar yedi diyecektim de yememiş. Şu kaplumbağayı çalalım bari.
Yargılamamamı söyledi.
Hazır kimse yokken. Ultim daha gelmemiş. Şunu atayım da ben her ihtimale. Kırmızı. Enik ne lan? <laughs> Çok saçma bir konuşma ama olsun. Devam edelim bakalım. O da şu an sadece hiçbir şey yapamamış.
Harikalar.
Akıllı asayı çıkınca bakalım ne alt edecekler. Odet'i gene aldı şu anlık. Şuradan gözükmeyelim diyecektim, aşağı gitmiş. Tamam, bu güzel. Alev atışı çöpe gitti ya. Şurada dursun. Ultiyi direkt bana kullandı çünkü biliyordum.
Her gün boşa geçmiş bir gündür.
Şöyle bir şey yapacağım. Hasarı attım da Hayabusa bana fokus. Kes artık onu da. Aferin Kılıç'ım. Bir zeka sende var zannediyordum. O da yokmuş. Akıllı asayı bitirsek çok rahatlayacağız. Bir de yıldırım jobu çıkacağız. Parlayan asa da çıkacağız. Muazzam bir hasarımız olacak da takım kötü olduktan sonra benim bunları düşünmem bile saçma şu anlık. Ama deneyeceğiz tabii ki de. Umudu kesmeyeceğim. Yine Jason geliyor. Pasifim yok. Buradan gelmeyecek. Gene Odette'i aldığını biliyorum. Aşağıymış direkt.
Hemen ben de aşağı ineyim. Acaba Odette'i tekler miyim diye düşünüyorum şu anlık.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Çıkmıyor adam. Öldü bu çocuk. Oy oy oy. Yani ne bekliyorum ki zaten. Çok fazla bir zeka beklemiyorum Gürcistanlılardan ama. Ya şu halime bakarsan zaten 5 vs 1 oynuyorum şu anlık zaten. İtem bitiremedik. Kaplumbağa ayağıyla almadı bizimkisi. Oturuyor sadece orman dönüyor. Sanları da bu şekilde oynayanı var ormanda demek ki. Bana çarpacak çünkü tek tehdit benim onlar için. Takımdaki hiçbiri onları tehdit etmiyor. Klasik biliyorum çünkü. Ya arkadaş bir beni bırak be. Nerede bu araba?
Takımın bir kule yıktı.
Hiçbir şey yokken yenileme mi basmış o?
Zorbalık yapmayı
Hiçbiri gitmedi hasarlarımın ya. Akdeniz'i aldı, bu kötü oldu. Arkadaş ADC'm zaten berbat olduğunu biliyordum da. Ya Mister tank kasıyorsun, boş yapma bari lan. Hadi şuradan bir gelseler. Benim de bir işlevliğim çıksa. Yine öldü çocuk ya. Öldüm, pasifim gitti bir kere. Ya arkadaş bir defolun gidin artık ya. Vallahi gidin ya.
Nana için üzülme.
Ya bildiğin 5 vs 1 ya.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Üst kuleniz saldırı altında. Toplan.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Geri çekil. Toplan.
Ya söveceğim. Ağız dolusu anasına avradına bütün gelmişine geçmişine söveceğim, o olacak. Tövbe yarabbi tövbe.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Saldır. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Aşağıda salak gibi amına koyayım. Hayır bir de gerizekalı herif tank kasıyor. Neyin kafasınca konuşuyorsa bir de ölüyor tank kasmasına rağmen beynine tükür diyor.
Ulti hazır değil.
ADC gelecek o dedi. Ben onu biliyorum. Geliyor.
Takımın lordu katletti. Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Oraya gidersin dedim de anam.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Kafadan kontak amına koyayım.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Harbiden beyinsiz çocuk.
Kule yıktı. Düşman katledildi.
Dayak istiyor sadece. Yani beni döver misiniz diyor çocuk. Hadi siktir git şimdi. Öyle ağlarsın şimdi. Vallahi salak çocuk. O Minstar var ya, tam geri zekalı benim gözümde de. Sizler de görün yani ne kadar saçma bir şekilde konuştuğunu zaten gördünüz. Diyeceğim bir söz yok yani. Mallığıyla sadece konuşmayı biliyor. Mal olduğunu ispat etmek için. Bronz almış bir de köpek. Beklenecek bir hareket. Tam ne diyeyim size, embesil bir çocuk. Görmüş olduğunuz gibi klasik bir köylü çocuğu yani. Yani sıfattan zaten yeteri kadar belli. Ne denilebilir ki? Al işte oranları da burada orta salağın. Yani gördünüz, denilecek bir şey yok. Ne siz görün bu insanı ne ben göreyim. Tam bir geri zekalı. Kayseriliymiş. Embesil evlat dedikleri bu olsa gerek işte. Sizler de gördünüz. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım maçtan keyif almışsınızdır. Daha fazlası içinse ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Destek çıkmanız için kanala abone olmanız, video hoşunuza gittiyse beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.